Her şeyin, etrafındaki her şeyin mahvolduğunu gören ve hiçbir şey yapamayan bir karakter, bahaneler üretiyoruz. O öyledir, bu böyledir diyoruz ama hani bunların hepsi aslında yalanlardan ibaret. İnsanlar bazen bunu bekliyorlar benden konsere <laughs> geldikleri zaman. Ben de yapmıyorum. Onlar da sinirleniyorlar. En son Kargo'nun Tribute albümünde bir şarkının canını okudum. Aldım, büktüm, başka bir şey yaptım falan. Kargo fanları çok mutsuzdu en son. Hoş olur yani, keşke her şey plak olarak basılsa ya şu hayatta. <laughs>
D&R'la Plak Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır beklediğimiz ya bir plak çıksa da konuk etsek dediğimiz biriyle beraberiz. Nilipek hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nihayet muradımıza erdik. 4. albümünde bir plak elimize geçti.
Evet. <laughs> Benim için de öyle.
Hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Uydurduğumuz oyunlarla. Bu ne ifade ediyor senin için albümün adı?
Kendimiz olmaktan aslında kaçınmak için ya da insanları kendi olma yolculuklarından hani alıkoymak için bir sürü oyunlar uyduruyoruz bence. Toplum olarak da yapıyoruz bunu. Kendi kendimize de yapıyoruz. Bahaneler üretiyoruz. O öyledir, bu böyledir diyoruz ama hani bunların hepsi aslında yalanlardan ibaret. Zaten ilk şarkı o yüzden yalan söyledik diye açılıyor. Albümün adı da aslında bütün bu şarkıların anlattığı temayı özetliyor. O da uydurduğumuz, kendimize uydurduğumuz oyunlar. Şeyde de geçiyor. Geçmiyor zamanda da zaten geçen bir tümce.
Senin şarkılarında sıkça rastlıyorum buna. Anlattığının dışında başka bir mesaj da veriyorsun zaman zaman. Metaforlar var. Örneğin yeni albümün kapağı. Bir porselen figür var ve kafası kopmuş ve yerde de bir sürü kafası kopup porselen baş var. Mesela bu kapak bize ne anlatıyor?
Bu kapak aslında bir Volkan Aslan eseri. Gerçekten eser diyorum çünkü bu aslında bir fotoğraf. Çok güzel bir fotoğraf. Ben Volkan'a aklımdaki şeyi anlattığımda o böyle bir şey yansıttı porselen figürlerine. Benim anlattığım şey de aslında şuydu. Her şeyin, etrafındaki her şeyin mahvolduğunu gören ve hiçbir şey yapamayan bir karakter. Ama biz bu fotoğrafa baktığımızda o karakter mi her şeyi mahvetmiş yoksa her şey mahvedilirken eli kolu bağlı izlemiş mi ve çaresiz mi yoksa o mu yaptı bunu? Bunu anlayamayacağımız bir şey olması lazım demiştim. Vermek istediğim şey buydu yani. Volkan da bu dahiyane kapakla geldi. Açıkçası çok çok seviyorum.
Bana göre de daha önceki 3 albümün kapaklarını da özellikle Sabah ilk albümü onu da çok seviyorum ama bu çok farklı bir şey anlattığı için şarkıların içeriği de örtüşüyor büyük ölçüde.
Evet, yani genelde aslında albümleri bir bütün olarak tasarlamayı seviyorum. Sabahtan beri aslında her albüm öyle tasarlandı. Döngü mesela çok kendi içinde bir teması olan albümdü. Yine psikolojik bir teması vardı onun da. Onun kapak illüstrasyonu da ona göre tasarlanmıştı. Mektuplar çok mahrem bir albümdü. Çok fazla kişisel bir albümdü. O yüzden çok daha evde ve çok daha kapalı bir kapağı olsun istemiştik. Aslında her albümde bunu yapmaya Çalışıyoruz. Biraz herhalde yaşla da ilgili. Etrafı daha az umursamaya <laughs> başladım. O yüzden de şarkıların teması da bu kapağa çağırdı. Bir yandan da birazcık daha etraftan da hani daha önce hiç çalışmadığım insanlarla çalışma şansı buldum. Onun da albüme kattığı bir şey var.
Bu bana göre ilk 3 albüme göre çok daha derli toplu bir prodüksiyon. Sound olarak gelişkin. Kayıtları nerelerde yaptın? Senin bir de göç söz konusu oldu. Berlin'e yerleştin.
Zaten albümün temasında göç de çok belirgin bir tema. Çok metaforlar arasında <laughs> gizlenmiş olsa da. 3 ana stüdyoda kaydettik aslında. Bunlardan bir tanesi Fikirtepe'deki Josephine. Davulların bir kısmını Josephine'de kaydettik. Çünkü büyük bir oda sound'una ihtiyacımız vardı bazı şarkıların davul sound'u için. Onun dışındaki çoğu şarkının çoğu öğesini adamlarla ortak kira ortağıydık bir stüdyoda. O stüdyomuzda, küçük bir stüdyomuzda kaydettik. Her şeyi canlı kaydetmeye çalıştık. Hani tuşlular dışında. Vokalleri de bir kısmını yine Hasanpaşa'daki adamlarla ortak stüdyomuzda. Kalanını da Berlin'de Katalist stüdyolarında kaydettik. Hepsi bir araya gelip böyle bir şey oluşturdu aslında. Böyle bir sound oluşturdu.
Plak baskısı?
Çekya'da.
Kaç adet basıldı?
Toplam 1000 adet basıldı. 750 tanesi Türkiye'de dağıtımda, 250 tanesi Avrupa'da dağıtımda.
Dolayısıyla burada bulunabiliyor plak.
Şu an bulunabiliyor, evet.
1000 adet beyaz ve mermer desenli olarak basıldı. Bir daha basılırsa?
Bir daha yani bu özel bir basımdı, 1000 adet. Hatta yani belki de hiç basılmayacaktı ama gezegenler aynı hizaya geldi ve sonunda plak elimizde bu şekilde. O yüzden bir daha basılır mı? Basılırsa da böyle basılır mı bilmiyorum. Zannetmiyorum yani.
Eğer siyah basılırsa bundan sonraki bunun değeri haliyle artar.
<laughs> Herhalde.
<chuckles> Bunu böyle basmak bizim Rumi Sound, Erbatur'un fikri miydi?
Evet, Erbatur'un fikriydi. Yani
O bilir bu işleri. O çünkü plak basma konusunda bayağı bir macera yaşadığı için.
evet. Bir de hani plağa bastığımız fabrikaya da güvendik. Çünkü renkli plaklarda bazen biraz şüpheli yaklaşabiliyor plak severler. Ama üretim kalitesine çok güvendiğimiz bir fabrikayla çalıştığımız için o konuda rahat hareket edebildik açıkçası.
Şimdi bu albümde en dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi, senin geçmişte bazı aranjörlük tecrübelerin oldu. Yani ilk albümden bu yana birkaç besteye aranjörlük yaptın. Fakat ilk defa bu kadar aranjörlük konusunda paçaları sıvamış gördüm seni. Aranjörlük senin için bu müzisyenlik şemsiyesi altında ne ifade ediyor ve burada ne kadar aranjör koltuğuna ne kadar oturabildin?
Şu ana kadarki bütün albümlerde az çok bir demo, bir hani şarkı nereye gidecek taslağı yapıyordum. Buna aranjörlük denemez belki ama aranjman fikirleri denebilir belki. Sonrasında bu albümde birazcık daha bu koltuğa oturmamın sebebi biraz çaresizlik oldu aslında. Bu arada aranjörlük bence çok eğlenceli bir şey. Çok seviyorum yani. Müthiş bir oyun alanı. Özellikle kendi şarkılarımda En saçma fikri oraya koymak beni çok tatmin ediyor. Cesaret edemiyordum bir yandan da. Bir de hep grupça yapıyorduk birçok şeyi. Ama grup dağıldı. Grup dağılınca birazcık benim kolları sıvamam gerekti.
<chuckles>
Çok şanslıydım. Yanımda Berkay vardı. Dağılabildiğim bir oyun alanı kurabildim kendime. Hani bir sürü fikri kolaj gibi bir araya getirebildiğim. Albümde de sanırım 5 şarkının ana aranjmanlarını, 5 ya da 6 şarkının ana aranjmanlarını ben yapmıştım. Orada dağılabildim. Berkay ritmik öğeleri ekledi. Ondan sonra Berkay'la Taner hani o dağınıklığı bozmadan, yani o dağınık haliyle toparladı diyeyim. O da bana hani kendi şarkıyla ilgili fikirlerimi yansıtabilme şansı verdi. Hiç kendimi kısıtlamadan. O açıdan çok şanslı hissediyorum aslında. İlk defa bu kadar ama işin içinde oldum yani.
Bir müzisyenin şemsiyesi altında kendi hesabına yaptığı işler açısından en önemli kalemlerden bir tanesi aranjörlük. Bana göre bu albümün biraz daha gerçekçi, oturmuş, olgunlaşmış, daha derli, toplu bir prodüksiyon olmasındaki temel etmenlerden bir tanesi, bilmiyorum katılır mısın? Senin aranjörlüğe biraz daha soyunmuş, ısınmış olman.
Bilmiyorum, bence bir sürü nedeni var. Yani ya derli topluluğunun nedeninin o olmadığına eminim. Çünkü ben dağınık bir insanım. Hani sadece bana kalsaydı çok daha dağınık olurdu. Ben çok daha
Birkaç aranjör var. Beraber toparlamışsınız.
Evet, yani ben çok daha dağınık bir insanım.
<chuckles>
Ben çok daha olduğu gibi bırakan bir insanım ki zaten her ne kadar grupla çalışsak da, yani grupla aranjman yapsak da önceki albümlerde daha dağınık duyulmasının bir sebebi benim onları o şekilde bırakmak istemem. Yani hani o halini değerli bulmam. Çünkü bence o şarkı o anın şarkısıdır ve o anın getirdiği duyguyla geçer. Ve o anda da bir prodüktör istemiyorduk. İşte ikinci albümde mesela ya da üçüncü albümde çok daha sıkışık bir sound var çünkü çok sıkışıktık. Yani biz kendi aramızdaki ilişkiler de çok sıkışıktı. Herhalde müziğe demeyeyim, müzik her zaman ticari bir meta ama müziğin üretim sürecine ticari bakmadığımız zaman aslında bu duygular çok daha fazla işin içine giriyor. Bence zaten ticaret kısmı sonrası, hani üretimden çok sonrası ticaretin işin içine girdiği zaman. O yüzden de ben genelde birazcık da böyle peyote ve geçmişim de olduğu için hani böyle olduğu gibi bırakma şeyim çok fazla, içgüdüm. Ama burada olduğu gibi bırakmama kararı alındı aslında. Bir toparlanması gerektiği, bir cilalanması belki gerektiği. Ben de hani benim de yaşım ilerledi. Yani sonuçta Sabah'ın üzerinden 10 sene geçti ya da Döngü'nün üzerinden 8 sene geçti. Aynı şekilde bakmıyorum tabii ki üretim süreçlerine. Aynı şekilde üretmiyorum. Bir sürü şey değişti. Yani değişen şeylerin sadece bir tanesi benim aranjmanlara bu kadar katılıyor olmam. Yani aranjmanlara bu kadar katılıyor olmam daha garip bir albüm yapmamı sağladı. Ama daha derli toplu bir albüm yapmamı o mu sağladı ondan çok emin değilim.
Peki yaratıcılığını daha geliştirdiği yönünde bir fikre sahip oldun mu aranjörlüğün?
Tabii ki. Yani gerçi bilmiyorum. <laughs> Belki de bitmiştir, hepsini kullanmışımdır.
<chuckles>
<laughs> Yani bilgisayarın başına geçip hani bir sürü farklı öğeyle oynamak ve böyle bir yapboz gibi, bir kolaj gibi her şeyi bir araya getirmek.
Değil mi?
Başka pencereler açılıyor.
Başka bakış açıları gelişiyor.
Gerçekten algının pencereleri açılıyor yani.
Evet, evet, evet. Bir ana faktör daha var aslında, Berlin'de olmak. O ne kadar etkiledi?
Berlin'de olmak hiç etkilemedi. Çünkü Berlin'de aslında aranjmana bir katkı sunmadık. Her şeyi bitirmiştik.
Yok, genel olarak, albümün bütünü hakkında Berlin'de olmak ne kadar etkiledi?
Neredeyse hiç. Yani albümün kayıt sürecinde bizim Berlin'e taşınacağımız belliydi. Ama Berlin'de ne olacağını, ne yapacağımızı bilmiyorduk. Tabii ki dediğim gibi albümdeki çok ana temalardan biri göç zaten. Gitmek zorunda kalmak yani. Daha doğrusu gitmek zorunda hissetmek. O yüzden de Berlin fikrinin illaki bir etkisi var. Ama düzenlemelere yok. Çünkü düzenlemelere başladığımızda ve hani bu albümü yapalım, girelim bu albüme diye böyle hani çünkü biz küçük kamplar yapıyorduk stüdyoya kapanıp işte bir hafta falan. O zaman daha bir Berlin fikri yoktu. Sonrasında aymazlığımda bir Berlin etkisi olabilir. Yani genel olarak çok umursamıyorum. Çok seviyorum albümü. Böyle şey gibi hani bu çok iyi bir albüm oldu diye arkasında çok rahat durabildiğim bir albüm yaptım. Bunu da açıkça söyleyebiliyorum ve hani kimin ne düşündüğü de çok umurumda değil. <laughs> Hani bunda Berlin'in etkisi olmuş olabilir. Çünkü burası gerçekten insanı birazcık fazla bastırıyor, fazla negatif anlamda etkileyebiliyor. Özellikle çok fazla işin içinde bulunmanız gerekiyorsa. Uzaktan bakabilmek, belki Berlin'de değil de Bayramiç'te de olsam aynı şey olacaktı. Ama hani o üretim sürecine ve yaptığımız şeye ve onun çıktısına uzaklaşıp bakabilmek iyi oldu. Güzel bir aymazlık verdi yani.
Peki o zaman kısa bir mola verelim mi bir parça dinleyerek?
Olur tabii ki.
B1 Mezar.
Dün bize ne oldu? Sordun cevabı yoktu. Bir mezar aradın her şeyin altında. Bir mezar aradın her şeyin altında aradın ve o mezar yoktu. Dün bize ne oldu? Sordun cevabı yoktu. Bir mezar aradın her şeyin altında. Bir mezar aradın her şeyin altında aradın ve o mezar yoktu. Halbuki dağlar Ve çiçeklerden konuşmuştuk, hepsi buydu. Kalıcılıklar, geçicilikler, kaç kadehte kendini.
Az önce sen bahsettin ilk albümden bu yana 10 yıl geçmiş diye. Zaman tabii su gibi akıyor. O ilk Sabah albümü, ilk albümü. Bildiğim kadarıyla sen onu fiziki olarak bastırmak veya yayınlamak için önce bir kendini ispat etmeye, bir yapımcı bulmaya falan çalıştın değil mi?
Doğru. Birkaç plak şirketi gezdim tabii. Yani majör gezdim, minör gezdim. <laughs> Bütün plak şirketlerini gezdim. Genel olarak istenmedi albümüm.
Ticari mi bulmadılar?
Tuhaf bir dönemdi o, tam bir geçiş dönemiydi. Yani fiziksel albüm satılmıyordu ama dijitalde de albüm, yani kimse dijital platformlara üye olup dinlemiyordu. O yüzden de böyle çok araydı. Yani tam müzik şirketleri de plak şirketleri de nasıl para kazanacaklarını bilemiyorlardı ve sadece garanti projelere yatırım yapıyorlardı. Yani böyle çok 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 spesifik bir dönemdi o. Biz de bütün demolarımızı hazırlamıştık. Yani aslında bayağı albümün son haline yakın albüm kadar kaydımız vardı. Ve bununla böyle farklı farklı plak şirketlerinin kapılarını çaldık. Bazı plak şirketleri bizden para istedi. Bütün hakları alıp aynı zamanda bizim her şeyi ödediğimiz ve hiçbir para kazanmadığımız bazı anlaşmalar bize önerdiler. Bana da bu çok saçma geldi. Yani hani sırf albümüm olsun diye böyle bir şey yapmamın bir alemi yok gibi geldi. Sonunda dijital olarak kendimiz çıkarmaya karar verdik. İşte o dönemki prodüktörümle beraber. Ve o zamandan beri de hep kendim yayınlıyorum.
Peki az önce saydığın nedenlerin dışında bu görüştüğün plak firmaları arasında bu albümü yayınlamama konusunda müzikal bir neden telaffuz eden oldu mu?
Müzikal değil de şöyle şeyler söyleyenler oldu. İşte çok güzel, işte kolay dinlenebilir bir müzik ama bunun kitlesi çok belli. Bu kitleye bunu satamayız gibi bir şey söylediler aslında. Paketleme problemi yaşadılar anladığım kadarıyla. Asla para kazanamayacak bir müzik olduğunu düşünüyorlardı. Ya ben de bu arada çok para kazanacak bir müzik olduğuna inandığımdan değil ama hani yani birileri de dinler ya <laughs> falan diye düşünüyorum. Benim gibi birkaç insan daha vardır hani. O yüzden de hani güvendim yani. Hani o müziğin insanlarla paylaşmaya değer olduğuna güvendim. Dediğim gibi zaten bir üniversitede çalışıyordum o dönem. Full time müzisyen değildim. O riski alma şansım vardı ve aldım.
Bu gerekçe tiradı biraz uzarsa şu noktaya varabiliyor. Çünkü çok örneğine rastladık. Ya sen biraz buna bizim Anadolu motiflerini ekle. Bak Avrupa'dan da talep olabilir gibi şeyler önerenler de oluyor.
<laughs> Bana genelde şey çok önerildi, cover. Hani bir cover ekle, biraz daha cover yap falan. Onlar çok öneriliyor da sanırım birazcık sert bir suratım var. Pek belli olmuyor olabilir. Ama böyle durumlarda birazcık inatçı olabiliyorum ve bana artık böyle şeyler o zaman da çok önerilemiyordu. Herhalde çok sert tepki veriyordum böyle bir şey önerildiği zaman.
Benim de bazı düğmelerim var. Onlara basınca böyle çok net bir şekilde hayır diyebiliyorum. O yüzden de öyle bir şey olmadı.
Yani geçmişte tabii ki cover söyledin, yaptın ama ben seni mesela hiçbir zaman yorumcu ya da cover şarkıcısı olarak görmedim, düşünmedim. Çünkü yani diskografini bir bütün olarak baktığımızda, bu 4 albümü bütünsel olarak değerlendirdiğimde aslında sen single şarkıcısı da değilsin. Sen albüm müzisyenisin. Albümlerin hepsi konsept.
Doğru. Konsept yani onu yapmaya çalışıyorum. Yani bir bütün oluşturmaya çalışıyorum. Arada single'larım da oluyor tabii ki bazen. Çünkü bazen bir şarkıyı bir amaç için çıkarıyor oluyorsunuz. Ya da bazı cover'ların aranjmanını yapmak beni çok heyecanlandırabiliyor. Ama gerçekten o aranjman sürecine heyecanlandığım için o cover'ı yapıyor oluyorum. Ama hani böyle konserde cover söyleyen bir insan değilim. İnsanlar bazen bunu bekliyorlar benden konsere <laughs> geldikleri zaman. Ben de yapmıyorum. Onlar da sinirleniyorlar. <laughs> Ama yani hani değil yani. Hani o benim işim o değil. Yani şeyden demiyorum, hani bir noktada söyleyebilirim de tabii ki cover ama hani eğer bunu yapacaksam özel bir proje olmasını tercih ederim. Çünkü benim zanaatim o değil. Hani evet, tribute albümlerinde mesela yapıyorum işte.
belki bir tribute albümü, değil mi?
En son Kargo'nun tribute albümü, onun da plağı çıktı hatta. En son Kargo'nun tribute albümünde bir şarkının canını okudum. Aldım, büktüm, başka bir şey yaptım falan. Kargo fanları çok mutsuzdu en son. Ama ben hani şey gibi hissediyorum. Şarkıları tabii ki çok hatırladığımız gibi duymak istiyoruz. Ama bence dünyadaki her şeye farklı bağlamlar eklemek, ekleyebilmek çok eğlenceli. Yani benim de şarkılarımı değiştirsinler, konseptlerini değiştirsinler, duygu durumlarını değiştirsinler, başka bir şeye çevirsinler ben çok isterim. Çünkü yazdığım bir, yani tabii ki bu bir cover'dan bahsetmiyorum ama benim yazdığım bir şarkıyı mesela, bir aşk şarkısını bir öğrenci filminde kız kardeşlerin arasındaki sevgi için kullandı. Bu bir bağlam değişikliği ve bence çok güzel. Hikayesini değiştiriyorsunuz çünkü. Aynı şey bir şarkımı mesela arkadaşımız punk yorumladı. İşte Yaprağı mesela. Yaprağın bir punk cover'ı var ve çok hoşuma gidiyor. Çünkü birdenbire bütün duygusu değişiyor şarkının ve olanaklar açılıyor. Yani bu olanakları açmazsak hep aynı yolda gideceğiz gibi geliyor. Halbuki niye önümüzde bir ova açabilecekken ya da bir mera açabilecekken niye sadece bir tane asfalt yolda gidelim ki? Bir sürü patika var dünyada yani. Bir sürü harita açabiliriz. Hani o yüzden de ben o hani şeyi seviyorum. Bilgisayar oyunları da vardır ya, yürüdükçe böyle o harita açılır. Onu yapmayı çok seviyorum. Benim eğlendiğim şey bu ve Bir de şunu da düşünüyorum. Ben bu kadar güvencesiz bir işi, yani çünkü müzisyenlik güvencesiz bir iş. Neden yapıyor olabilirim? Neden? Yani niye ben bu işi yapıyorum ki? Macerası için yapıyorum. Yani
Güvenceden kastettiğin şey tabii ki hayatını ekonomik olarak idame ettirmek.
evet, maddi manevi aslında.
Evet, evet.
Yani hani zor bir iş şey anlamında.
Hı hı. Ve ciddi riskli.
Hayat devam ettirme anlamında çok zor bir iş. Sosyal ilişkiler açısından da zor. Yani birçok açıdan çok insanın hayatını zorlaştıran bir iş bu ve ben bunu niye yapıyorum diye kendime sorduğum zaman macerası için yapıyorum. Niye hoşlanmadığım bir şey yapayım ki? Eğer güvencesiz, yani bunu seçtiysem o zaman buradan <laughs> dengelemem lazım. <laughs> Keyifli bir şey yaparak. O yüzden de yani bu bence müzisyenlerin hepsi zaten bu macera için bu konuya giriyor. Sadece herkesin macerası farklı oluyor. Bazı insanlar ünlü olmak istiyor. Onların macerası, onun da başka bir tatmini var. Bazı insanlar heyecanı seviyor, işte sahnede olmak, işte şey, onun ona sunduğu olanakları seviyor. Bazı insanlar var olan şeyleri tekrar ettirmeyi, onu böyle sebat etmeyi, hani böyle bir şey gibi hani ona devam etmeyi seviyor. Benim maceram da bu. Ben de bunu seviyorum.
Tutku ya da para. Yani belki majör ikilem diye telaffuz edeceksek.
O şekilde telaffuz etmemiz gerekiyorsa, ama gerek var mı? Bence yok. Yani hani
Tutku ömür boyu onu yaşatmana neden oluyor. <chuckles> O cover meselesine gelecek olursak orada asıl olan bana göre o parçanın ruhunu muhafaza etmek ve o parçayı mümkün olduğunca kendin gibi yorumlayabilmek.
<laughs>
Yani bunu yapabildiğin sürece zaten coverlarda hiçbir sorun yok. Bundan gayrı yapılmış bütün coverlar bana sadece ticari amaçlı şeyler olarak görünüyorlar. Şimdi ilk albümünü elime aldığımda ilk dikkatimi çeken şey şu olmuştu. Nilipek nokta.
Hı hı.
Nokta nedir?
Ya bu aslında çok, ya bu sonra böyle sabit kaldı ama onun aslında sebebi şuydu. O zaman yaptığım müziğin çok macerasını göremiyordum diyeyim. Çok kapalı bir müzikti o. Yani çok içe dönük, çok sınırlı. Kötü anlamda sınırlı değil ama sunduğu şey çok belli bir müzikti. Ve o sunduğu şey de ben ve benim dünyamdı. Yani hani şu anda müziğimle ilgili bunu düşünmüyorum. Artık kendi dünyam değil, daha çok gördüğüm diğer dünyaları anlatmaya çalışıyorum ama o dönem için ismimde o sınırı koymak hoşuma gitmişti. Yani hani sunduğum şeyin Nilipek nokta hani o kadar olduğunu söylüyordum. Sonra o kaldı.
Ben şuna yordum. Nilipek nokta. Yani bu kız çok kararlı, dediğim dedik. Yani yaptığı şeyde çok inançlı ve ısrarlı.
Güzel, güzel. Böyle bir izlenim verdiysem ne kadar güzel. Bu şekilde kimse benden bir şey isteyemiyor. <laughs>
Son soru, bir plak delisi olarak. İlk 3 albümünün hakları sende mi? Örneğin bunlar tekrar plak olarak basılmak istense.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tekrar değil yani plak baskıları zaten yok.
Şöyle, mekanik hakları aslında teoride Fanorg'da ve Kabaklin'de, artık Lin Records'ta. Ama iletişimim Olan, hani dostluğum olan insanlar ve biliyorum ki hani o hakları ben çok rahat onlardan alabilirim ya da onlarla beraber basabilirim. Hani oradaki diyalog çok açık. Ama şarkıların hakları bende aslında.
Yani bu bir ihtimal mi? O ilk 3 albümde plak olarak görebilecek miyiz?
Umuyorum, umuyorum. Yani zaten mektupların hiçbir fiziksel formatta olmaması beni çok üzüyor. Yani CD olarak da yok. Sabah'ın bu sene 10. yılı. Umuyorum bu sene Sabah'ı basma şansımız olur. Döngü de hoş olur. Yani keşke her şey plak olarak basılsa ya şu hayatta. <laughs>
Peki Nilipek, 2-3 gün İstanbul'a geldin. Bizi de kırmadın, konuk oldun. Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi benim için.
Sıradaki albümlerin hepsini plak olarak görmek dileğiyle. D&R'la Plak Sohbetlerinde konuğumuz Nilipek'ti. Görüşmek üzere.